Özellikle de kanser olanlar, psikolojik sorunları olanlar, evden çıkamayanlar, çoklu kişilik bozuklukları ya da genç kızlarımız var. Yine bir çocuğumuz vardı, 24-25 yaşındaydı. Bazı bağımlılıkları vardı ama diyordu ki kafamdan kötü fikirler gitmiyor.
Gitmiyor.
Ve dedim ki sen kötü fikirler gitmedikçe hasta edeceksin kendini. Sonra bazen diyor ki belim ağrımaya başlıyor. Dedim ki daha önce var mıydı? Yok, kötü fikirler olunca bel ağrım oldu. Evden çıkmamaya başladım. Kendimi yorgun hissetmeye başladım. Sonra daha da bedensel hastalıklara yol açıyoruz. Şimdi bu Allah'tan eğer korkmuyorsak, tabii ki benim de Allah korkum var ama Allah korkumu şöyle yaptım. Eğer dedim olmazsam korkmalıyım Allah'tan. Yani onun karşısına çıkıp hesap verememe korkusuyla yer değiştirdim.
Hı hı.
Ve onun için dedim ne olursa olsun her günümü en iyi şekilde yaşayacağım ve şükrederek yaşayacağım. Mesela bugün birine dahi faydam olduğu anda diyorum ki şükürler olsun Allah'ım, senden olan bir şeye fayda dokundum, onun faydasını da kendimde gördüm diyorum. Aynısını o günkü danışanım da söyledim. Bugün dedim Allah için ve kendin için ne yaptın? Düşündüm. Ne düşündün? Kötü düşünceler düşündüm.
Hı hı.
Peki hani şeytan dediğimiz şey siyah sistemdeyse, kötü düşüncelerde siyah sistemdeyse sen bugün Allah için mi düşündün? Hayır, şeytan için düşünmüşüm dedi.
Hı hı.
Orada ayrımlara bakılması gerekiyor. Yani eğer sen kötü düşünüyorsan evet hastalıklara buyurun gelin. Ben artık kötü düşünmek istemiyorum, kendime dönmek istiyorum. Onun için de bir hastalık olursa kendime daha çok zaman ayırırım deyip kendimizi hasta ediyoruz.
Hı hı.